Arkadaşlar merhaba. Sizlerle beraber paylaştığım short videosu gibi şu an akşamda video çekiyoruz.
Bu gelmiyor.
Burada kuzenim, en küçük kuzenimin bir büyük kuzeni ya. <laughs> Neyse ne işte kuzenim var yanımda, bir tane de kardeşim var. Kardeşimin ismi de Eray. Ve şu an gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz katılımcı olunca.
Merhaba.
Merhaba.
Bugünkü hedefimiz bilmiyorum.
Ya benim köpek niye gelmiyor?
Enhar şu an videoda.
<laughs>
Yaman niye gelmiyorsun ya? Gözünü seveyim. Gelmiyorsan gelme.
Bağırma ya. Ne yapak, V S mi yapsak?
Hayır. Evet, V S yapar.
Tamam.
Bak şimdi. Ben daha uzağa uç- uçuyorum. Bak.
O.
üç, iki, bir. Dışım.
Dur. Eray bir yaratıcı yapsana.
Bak çıktı Enhar.
Ne?
Yaratıcı yapsana.
Köpeğin çıktı işte.
Yaratıcı yapsana Eray.
Niye?
İşte yaratıcı yap.
Tamam.
Bize P V P yeri hazırlayacağım.
Baba onu yünden mi yapıyor?
Başka buluğum yok ki. P V P küçük olacak birazcık. Bilerek küçük yaptım. Niye? Çünkü savaş çabucak bitsin. Şurayı birazcık daha büyüteyim.
Ben de koyayım şöyle.
Yalan reklam girdi.
Ne reklamı? O reklam, o reklam bana da geldi.
Bu rek...
Ben benim köpek.
Ana oyunun sesi gelmiyormuş.
Ben benim köpek kal.
Arkadaşlar özür dilerim.
Enhar çıkıyor.
Benim köpek gelmiyor.
Şuraya küçük bir P V P yapıyoruz arkadaşlar. Arena yani.
Enhar sen biraz ama biraz uzak, uzaklara git, o ışınla, ışınlanacak senin yanına.
Şöyle şuraya birazcık da su koyayım. Bizim mızrağımız var ya, büyülü hepimizin. Şunun yerine
Gel.
Ne?
şuradan.
Gelmiyor.
Su bir türlü yazamadım. Alayım.
Benim köpeği niye sıkıştırdın Allah aşkına?
Tamam. Buradan atabiliriz.
İlla ışınlanacak Enhar, illa ışınlanacak.
Enhar çok uzaklara git. O sana ışınlanacak.
Çok uzaklar, çok.
Ama evin yolunu da unutma.
Zaten unutmam. Evin tam tam evi görüyorum tam.
Şu an hala gelmedi.
Işınlanmıyor abi hala. Kış kış.
Enhar gel. Biz e, arenadan dışarı ittik.
Heh. Gel, eve sokacağım seni. Maalesef. Seni uslu durmadı.
Bak ışınlandı sana hemen.
Gel, gel, gel evin içine.
Bak sen evin içine gir.
Gel.
Sen evin içine gir, o ışınlanacak.
Işınlanmıyor.
Tamam, arenamız da güzel oldu. Ya.
Abi yanlışlıkla camı kırdım da.
Dur şunu şuradan sokabilir miyiz?
Ya dur bir dakika. Ben evin içine alacağım ha.
Benim oyun bug'lı.
Heh, kapat kapat.
Oldu.
Kapat kapıyı.
Dur Enhar ben.
Benim oyun bug'lı.
Tamam.
Şimdi gelir mi o?
O, yok.
Ama oturtmamız lazım.
Enhar gidersin. Onu otur da neyse. Enhar neyse.
Zaten
O senin yanına ışınlanacak.
O gelir mi?
ama çok uzaklara gelmez o kadar. Baksana Eray, baksana benim tipe. Oyun bug'landı.
Abi, o arenayı yaptın mı? Abi sen niye oraya su koymuştun en son?
Yaptım. Neydi bizim büyülü şeylerimiz var ya.
Evet.
Lan benimki çıktı. Ama
Abi evet, bizim büyülü şeylerimiz var.
İşte onu atmak için yaptım böyle. Hadi içi, herkes arenanın içine girsin.
Ben
tamam gelir, geliyorum.
ben abi ben abi ben hayatta kalma ya p yorum
Gel gel gel. Uç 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 uç. Yap. Dur herkes bir üç iki bir dediğimde herkes yan yana toplansın. Yan yana toplanalım.
yo tekrar Abi ben zaten Enhar'a da yapmıştım. Bir dakika.
Ben de yaptım. üç iki bir.
Lan ne oluyor?
P V P yapıyoruz.
Lan benim şimdi ben yapacağım. Bir şey yapıp istemiyorum lan. Benim bir insan bile olmaz. Lan, lan benim lan ben, ben öldüm.
Abi sen uçtun ama.
Ya ben de öldüm. Hadi gelin bir tane daha yapalım.
Köpek bana vuruyor. Ne yapayım?
Lan. Ya ben başka bir
Eray.
Ben Gürz'le sana vuracaktım, gelemedim.
yerde lan ben başka bir yerde doğdum.
Eray.
Ana sen checkpoint almamıştın.
Ya bana
Video bu kadar olsun mu Eray?
Hayır.
Yeter mi?
Yeter. Abi ama hayır ama oyun oynayacağız, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Video bitmiştir. Ar- like atıp ad- abone olmayı unutmayın. Videoyu gördüyseniz de yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda bay bay.
ya ben.